Bugün sizlere Sentez Live E R P ve LiveVOGUE entegrasyonunu anlatacağım. Bu entegrasyonlarda satın alma, satış dağıtım ve maliyet işlemlerinin muhasebe entegrasyonunun konularını işleyeceğiz. Satın alma irsaliyelerinin faturalaştırılması ve muhasebe entegrasyonu, parça işçilik hareketlerinin faturalaştırılması ve muhasebe entegrasyonu, çeki listeleri, listelerinin üretim fişi ve toptan satış irsaliyelerinin oluşturulması, genel giderlerin otomatik olarak orderlara yansıtılması, gerçek maliyetin muhasebeleştirilmesi. Satın alma irsaliyelerin faturalaştırılması ve muhasebe entegrasyonu, LiveVOGUE modülünden girilen kumaş, aksesuar, iplik ve benzeri irsaliyelerinin faturalaştırılması ve muhasebeleştirilmesi, parça işçilik hareketlerinin faturalaştırılması, kesim ve kesim sonrası gerçekleşen işçilik hareketlerinin adet ve fiyat kontrolü yapılarak faturalaştırma işlemleri gerçekleştirilir ve muhasebe entegrasyonu yapılır. Sevkiyat. Çeki listesi genellikle ihracat yapan konfeksiyon firmalarının paket bazında hazırladığı sevkiyat belgesidir. Mamullerin order, model, renk, beden, koli, ülke, miktar ve benzeri dağılımlarını içerir. Oluşturulan çeki listesinden üretim fişi ve veya toptan satış irsaliyesi oluşturulur. Genel gider dağıtımı. Muhasebe genel gider hesaplarında belirli dönem içerisinde oluşan bakiyenin o ay içerisinde üretilen mamul maliyetlerinin otomatik olarak dağıtılmasını sağlar. Gerçek maliyet, gerçek maliyet tablosu bir order'ın tüm süreçlerindeki maliyetleri gösteren tablodur. Şimdi anlatmış olduğumuz konuları detaylı olarak Sentez Live üzerinde inceleyelim.
LiveVOGUE modülünün altında satın alma stok kontrol menüsü, menüsünden oluşturulan kumaş, aksesuar, aksesuar, iplik ve benzeri irsaliyeleri LiveERP satın alma menüsünden hareketler satın alma faturaları kısmından mal alım faturasına dönüştürme işlemini gerçekleştireceğiz. İlgili faturamızın belge numarası, ilgili cari hesabımız, giriş depomuz. Bu ekranda sağ klik yaparak irsaliyeler seçeneğini tıkladığımız zaman ilgili girilen kumaş, aksesuar ve iplik irsaliyeleri karşımıza gelmektedir. İlgili irsaliyemizi tıklayıp aktar dediğimiz zaman bu irsaliyenin otomatik olarak karşımıza muhasebe entegrasyonu gelmektedir. üç yüz yirmi, yüz doksan bir ve yüz elli stok hesabına yazmış olduğunu görmekteyiz. Burada da ilgili order'a bağlandığını ve faturanın kaydedildiğini göstermektedir. Parça işçilik LiveVOGUE modülü altındaki maliyet menüsünün altındaki parça işçilik faturalaştırma işlemi ise kesim ve kesim sonrası mamul işçilik hareketlerinin miktar ve fiyat kontrolü yapılarak faturalaştırmasını sağlayacağız. İlgili carimizi seçip ilgili fatura numarasını yazıyoruz ve depomuzu yazdıktan sonra alt kısımdan başla butonunu kullanarak ilgili irsaliyeler gelmektedir. Buradaki dikim irsaliyesini tıklayarak faturalaştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere fasona alınan giriş faturası olarak yetmiş kodlu dikim hizmetini gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Sevkiyat, LiveVOGUE modülü altındaki sevkiyat menüsünün altındaki çeki listesi seçeneğiyle genellikle ihracat yapan konfeksiyon firmalarının paket bazında hazır sevkiyat belgesi hazırlanır. Şimdi bu ekranda sağ klik yeni diyerek ilgili order'ımızı seçiyoruz. Bu order üzerinden otomatik butonunu kullanarak ilgili model, order, model, koli içi miktarı, lot miktarını, dağıtım şeklini sırayla asortili, asortili sıralı şeklinde oluşturabiliriz. Şu an biz asortili şeklinde dağıtım şeklini oluşturacağız. Burada görmüş olduğunuz üzere birinci asortimiz beyaz renginden bin adet. Buradaki toplam adetlerini renk beden bazında oluşturmaktadır. Bu hazırlanan belge üzerinde üretim fişi oluşturarak depomuza artı giriş sağlarız. Sağ klik yaparak üretim fişi oluştur seçeneğini kullanıyoruz. İlgili depomuzu yazıp burada görmüş olduğunuz üzere varyant bazında depomuza giriş sağlayacağız. Ve alt, alt kısımda gördüğünüz üzere sekiz bin adet toplam miktar depomuzda bulunmaktadır. Ve toptan satış irsaliyesi oluşturmak istiyorsak yine çeki listesi üzerinden toptan satış irsaliyesi oluştur seçeneğini kullanarak karşımıza toptan satış irsaliyesi gelmektedir. Bu irsaliyenin belge numarasını, ilgili cari hesabı ve depomuzu yazıyoruz. Gerekli kısımlarını kaydediyoruz. LiveVOGUE modülü altında gerçek maliyet işlemlerinin altında genel gider dağılımı gerçekleştireceğiz.
Muhasebede genel gider hesapları belirlenen o dönem içerisinde oluşan bakiyenin o ay içerisinde üretilen mamul maliyetlerini otomatik olarak dağıtılmasını sağlar. Bu maliyet dağıtımı, dağıtım işlemi ağırlıklı ortalama hesaplaması üzerinden yapılır. Bu ekrandayken sağ klik yapıp gerçek maliyet muhasebe entegrasyonu genel gider dağıtımını kullanarak o ay içerisinde yedi yüz otuzlu hesaplarının işlem görmesi gerekmektedir. Burada sıfır bir sıfır beş iki bin on altı otuz bir sıfır beş iki bin on altı kısmını kullanıp yenile dediğimiz zaman order'ımız gelmektedir. Bu hesaplama üzere giderleri dağıt dediğimizde otomatik olarak genel gider dağıtma işlemini ağırlıklı ortalama hesaplaması üzerinden yapmaktadır. Bu genel gider dağıtımını bitirdikten sonra gerçek maliyet, buradaki maliyet order detay bilgilerine girdiğimiz komisyon oranı ve fiyatı, stok fişlerinde stoklarla ilgili order için tahsisi yapılan tüm hareketler, yani buradaki kumaşın maliyeti, aksesuarın, order detay bilgilerinde girilen kesim birim fiyatları, order için yapılan parça işçiliklerin fiyatı, order detay bilgilerinde order için yapılan genel giderler ve gelirler. Gerçek maliyette kar zarar görülebilir. Bu da iler, ileride benzeyen siparişler için analiz yapma imkanı doğurur. Bu gerçek maliyet ile proforma maliyet karşılaştırılabilir. Şimdi bu gerçek maliyetimizi entegrasyon iş-, muhasebe entegrasyon işlemini gerçekleştirelim. Sağ klik yapıyoruz ve gerçek maliyet entegrasyonunu kullanarak burada ilgili oluşacak muhasebenin fiş tarihini yazıyorum. Muhasebe fişi oluştur dediğimde karşımıza ilgili order'ın muhasebe entegrasyonu gelmektedir. Burada yedi yüz on bir, yedi yüz otuz, yüz elli iki, yüz elli bir hesapları çalışmaktadır.
Oluşturduğumuz işlemlerden sonra yüklenen K D V listesini tahsis bazında görebilme imkanımız mevcuttur. Burada ilgili filtreden ilgili kısıtlamalarımızı yaptıktan sonra tamam dediğimiz zaman burada hangi modelde, hangi caride almış olduğumuz fatura, malzeme ve miktarlarını burada görmekteyiz.